Evet, anne isterse uyurken çocuğunu tedavi edebilir, iyileştirebilir. Omurgayı nasıl boşaltacağınızı anlatacağım. Bir önceki videonun devamı olarak bunu bir bütün olarak yapacaksınız. Yine çocuğumuz REM uykusundayken omurgana yüklediğimiz tüm negatifliği, olumsuzluğu, işte kendini anlatamamayı, bütün olumsuz duyguları siz tek tek söyleyeceksiniz. Bunları omuzlarından, kollarından, ayaklarından, hasta organı neresiyse kalbi, kalbinden derken daha yüksek sesle diyerek bunu serbest bırakıyorum ve seni bunda özgürleştiriyorum. Bunu yaparken sizin omurganızdan aşağıya doğru bir irin ya da siyah bir şey aktığını düşüneceksiniz toprağa. Bu hem size hem de çocuğunuzu o çatışmadan kurtaracak. Seni özgürleştiriyorum. 3 kere bunu söylemeniz gerekiyor. Vücudundaki bütün olumsuzlukları, bütün kötülükleri, bütün hastalıkları, artık o cümleleri siz daha iyi seçeceksiniz. Toprağa akıp gitmesini serbest bırakıyorum. Ve evrenin, yüce yaratıcının, ilahi gücün tüm güzelliklerini, tüm pozitifliğini omurgana yüklüyorum. Bunu da 3 kere tekrar edeceksiniz. Unutmayın ki sizler birer annesiniz. Biz içimizde dünyayı yarattık ve biz istersek her şeyi yapabiliriz. Yeter ki inanın. Tabii ki bu süreçte de tıbbi tedaviyi bırakmıyoruz. Şifa olsun.